Evet sevgili dostlarım, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Kısa bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Konumuz ApeCoin ve geleceği hakkında olacak sevgili dostlar. Daha önce ApeCoin nedir, ne işe yarar, CEO ve kurucular kimlerdir gibi detayları önceki videomuzda anlattım. Bu videoyu sağ üst köşeden ya da videonun sonundaki pencereden izleyebilirsiniz. Bugün tekrardan ApeCoin videosu çekmemin amacı bu projenin Bitcoin'deki düşüş, yani kabaca ayı döneminde getirmiş olduğu sıkıntılara rağmen bu projenin kendisini ayakta tutuyor oluşu ve iyi haberlerle coin fiyatının %33'lere yakın yükseliş göstermesi dostlar. Hani derler ya, dost kötü günde belli olur. Bu meseleye benzer bir durum benim kriptoda başka bir pencereden bakmamı sağlıyor. Mesela insanlar boğa döneminde uçan kaçan coinlere sağlam olarak adlandırır iken ben ayı döneminde daha az zarar gören ya da ayakta durabilen projeleri radarıma alıyorum. Bu yöntem ile proje çürük mü, yatırımcısı güvensiz mi ya da altı boş bir proje mi büyük oranda anlamış oluyoruz. Tabii ki bu yöntem %100 çalışıyor diyemem. Sadece önümüzü görmemizi sağlayan pusulalardan birisi. Evet dostlarım, bir önceki videomda ApeCoin kurucuları içinde Alexis, Amy Wu, Yatsiu gibi isimlerin oluşu da bu projeye güven veriyor. Neden derseniz birisi Reddit kurucusu, diğeri FTX borsasının yöneticisi, bir diğeri ise Animoca şirketinin kurucusu. Şimdi toplam arz olayına gelince bu noktada proje sağlam görünüyor. 1 milyar toplam adeti olan ApeCoin şu an %30'dan fazlası piyasada dolaşımda dostlar. Sosyal medyasına gelecek olursak bir önceki videomuzda 150 bine yakın takipçisi olan ApeCoin şu anda 400 bine yakın takipçiye ulaşmış durumda. Bu da projeye olan hype'ın yani ilginin kanıtı sevgili dostlar. Şimdi bilmeyenler için söyleyeyim. Bu proje Bored Ape Yacht Club NFT sahiplerinin DAO sistemine katılması için oluşturulmuş bir proje dostlar. DAO sistemi ile NFT sahibi kişilerin NFT'leri hakkında karar verebilme hakkına sahip olması için ellerindeki ApeCoin'in tutmaları ve sayılarını da arttırmaları gerekir. OpenSea NFT platformunda 80-90 Ethereum ile en düşük NFT'si satılan bu maymunlar giderek değer kazanıyor ki ben şahsen bu NFT kulübünü zenginler kulübüne benzetiyorum. Dolayısıyla ApeCoin de zenginlerin coin'i olmalı dostlar. Hocam zenginler her zaman kazanır diyorsanız biz de kazananlar arasında olmalıyız. Uzun uzun konuşup başınızı ağrıttıysam kusura bakmayın dostlar. Şimdi az öz neticeye gelelim dostlarım. Bizi Twitter ve Telegram kanallarımızdan takip eden takipçilerimiz 4 dolardan ve 3,5 dolardan alım yapmayı uygun gördüğümüzü biliyor ve bir miktarda sepetimize eklemiş bulunduk. Sonrasında 7 dolara yakın bir fiyata çıktı ve kısa bir yükseliş gösterdi dostlar. Özetle yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte 4,5, 4-3,5 dolar aralığında parça parça ApeCoin toplamaya devam edeceğiz. ApeCoin en düşük 50 dolar üzerine çıkacağını düşünüyoruz ve boğa yani yükseliş dönemine kadar elimizde tutacağız. 2023 Şubat öncesi ise stop koyabiliriz. ApeCoin ön satışları bir yıl kilitli kalacak idi. 2023 Mart Nisan ayı gibi tekrardan kilitler açılacak. Düşüş gözlenebilir dostlarım. Bu videoyu geç izleyenler ya da bizle geç tanışmış olanlar varsa mutlaka Telegram ve Twitter'dan bizi takip etsinler. Kripto dünyasında ApeCoin gibi birçok proje olacak ve biz bunları takipçilerimize herkesten önce bildiriyor olacağız. Ara ara videolarımız gelecektir. Destekleriniz bizim için çok önemli. YouTube kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yaparsanız bizi desteklemiş olursunuz sevgili dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.